Sessiz aldı dedi ya.
Selamünaleyküm Mehmet.
Cezalı mı yapıyorsun Emrullah yarışları?
Evet. Ben cezalı yarışma yapıyoruz.
Kaybeden
Arkadaşlar kaybeden yıkılıyor.
Yıkıldı, yıkıldı. Yapan ellerini sürüyor.
Ne yapıyor kaybeden ben anlamadım.
Kaybeden havuza atlayacak.
Havuza mı atlayacak? Saçmalamayın. Olur mu öyle şey?
Sercan kardeşim benim. Cansın.
Kaybeden çiğ yumurta içsin mi bir tane Emrullah? Adam gibi içeceğiz ama bak.
Efendim?
Kaybeden çiğ yumurta içsin bir tane.
Gürbüz kardeşim, sen yok mu cansın? Sercan Baba.
Seni takip ediyorum şuradan.
Allah.
Abdullah Emre Cansın Kirve.
Sercan dayı nerede ya?
Arkadaşlar kaybetmeyelim. Kaybetmeyelim oğlum.
Yakışmıyor arkadaşlar. Abdullah Emre kardeşim cansın, Allah'ına ölürüm senin. Ah be.
Bu niye çıkmıyor? Ha.
Dönme dolap gibi dönüyoruz ha.
Ne yapıyor? Dur.
Ne?
Emrullah neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Geliyor musun hiç İstanbul'a?
Aynen. Düğüne hazırlık. Yarın düğünümüz var saat 4'te Adana'da.
Düğünler yasak değil mi ya pandemiden dolayı, koronadan dolayı?
Yasak yarın cuma.
Orhan.
Ne yapayım ya?
Hayırlı olsun. Ne takıyorsun? Takı olarak, takı töreninde.
Bak hele.
Ya onların söz konusu olmaz.
Hı?
He.
Sen boksör müsün?
Yok. <laughs> Boksör değilim de milli sporcuyum.
Aha.
Ben de Muay Thai yapıyorum.
Gurur vermiş. Adı duyun bak.
Gerçekten mi?
Evet.
Bu federasyonun yarışmalarında falan Hakan Hoca'yı tanıyor musun? Hakan SAD.
Amine.
He?
Hakan Hoca'yı tanıyor musun Adana'dan?
Tabii ki benim abim Hakan Şehzade.
Aynen. Ay, işte ben oradaki boks maçlarında konsere çıkmıştım geçen sene ve ondan önceki sene. O kız bendim.
Ben sokak dövüşü.
Kim? Bak hele Sedat.
Allah da ona bir bak da.
Ne? 5 milyon mu? Bak.
5 milyon mu?
Ne 2 lira mı?
Allah.
Bilal abi teşekkür ederiz cansın. Ne söyleyeceksin abi sen?
Allah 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 abla Allah Allah da İbo Şov söylüyordu abi.
<laughs> Güzel şarkı.
He. Ya neye bak ya gırgır yapmazsak olmaz abi.
Bir oteldeydik bir gün ona bir tanesi.
Bir telefona helikopter kalkar dedi. En son Mardin'deydik zaten. Varsa yoksa diyor bak. Neydi o?
Şey bir tane neydi o ille de sen. Sensizlik çok zor geliyor bana. İlle de sen, ille de sen. Sensizlik çok zor geliyor bana. İlle de sen, ille de.
Öf!
Ey şu kalbime bir girebilsen. İlle de sen, ille de sen. Ey şu gönlüme bir girebilsen. İlle de sen, ille de sen, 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 sen.
İlle de Emrullah.
Çok iyi söyledi ya.
İlle de sen.
Süpersin. Ciğerim yandı yani. Sigara kendiliğinden yandı.
Ne?
Ya.
Kendiliğinden yanarsa sigara kendiliğinden yanmaz ya.
Yandı yandı, ciğerimizi yaktın be sesinle. Güzeldi yani. Patlat bir tane daha reis. Söyle bir tane daha.
Neyi söyleyek ya?
Hayat açılmaz.
Ne içinden ne geliyorsa. İçinden geleni söyle.
Ya.
Ey elbet ölüm.
Onu bırak, boş koy onu ya.
Ne kolumda kelepçeler.
Ya ne kelepçesi oğlum, bırak bu işleri ya.
<laughs> Dur abi şeyi söyle.
Güzel bir şarkı söyleyeyim. Sen...
Can Sefer'den söyledim.
Aha.
Can Sefer.
Selam sen.
Sevdim de ne geçti, sanki eline çile dert verdi. Seven kalbime düşündüm taşındım, sordum gönlüme, kendime yeni bir aşk bulacağım. Karar verdim senden ayrılacağım. Karar verdim senden ayrılacağım. Sevdim de ne geçti, sanki elime çile dert verdi. Kalbime düşündüm taşındım, sordum gönlüme, kendime yeni bir aşk bulacağım. Karar verdim senden ayrılacağım. Karar verdim senden.
Güzel.
<laughs>
Sesin çok güzel lan. Vallahi yakıyor böyle ciğeri, anladın mı? Kendiliğinden yanıyor yani.
Evet doğru.
Bayıldım, helal olsun.
Her lan sana üç
Var mı Emrullah yapmamı istediğiniz bir ceza?
Bir dakika abi.
kafana su dök.
Yo ya.
<laughs>
<laughs>
Şimdi biz cezalı bir yarışmadaydık. Ve ben yendim, sen yenildin.
Allah
Evet.
Aslında bizim için yenmek veya yenilmek bir şey değildir.
Allah. Ceza yok ya bizde.
Önemli değildir.
Değil mi kardeş?
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim.
Şey
Bir dakika abi. Şöyle söyleyeyim.
Ceza vermek sadece Allah'a mahsustur.
Tabii.
İnsanoğlu insanoğluna ceza veremez hiçbir zaman.
Aynen.
Sadece ricada bulunur.
Vay. Vay.
Biz kimseye ceza veremeyiz. O yüzden
Tabii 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 çak çak.
dolayısıyla seni seviyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Ceza vermek Allah'a mahsustur.
Ben de çok seviyorum.
Sadece senden sadece ricada bulunuyorum.
Canımsınız.
Bundan sonraki yarışlarında bu kelimeyi kullanırsan ceza vermek Allah'a mahsustur. Ben senden ricada bulunuyorum dersen benim için yeterlidir. Başım gözüm üstüne, gecen güzel olsun, dikkat et kendine.
3 evet de oluyor.
Canımsın. Çok teşekkür ederim. Sizi çok öpüyorum. Düğün de hayırlı olsun bu arada. Mutluluklar diliyorum.
Allah razı
Kendinize iyi bakın.
olsun. Saygılar.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
Bay bay.
Eyvallah.
Ne yapar?
Eyvallah. Ya işte kardeş Emrullah Sürmeli felsefe işte anladın mı kardeş?
Ömrüm geçti.
Sonra diyorlar ki bu bedelini.
Bedel mi? Bırakın bu işleri, bedel işlerini.
Elif ne yapıyorsun?
Ya biraz otur önünü kapat.
Gel Elif.
Ne yapıyorsun? Ya hayır, beni öldürürsün burada. Bunu yapmayalım ya.
Gel gel. Gel.
Allah Allah. Kime?
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Tamam. Dizleriyle kapattı zaten önünü.
Tamam.
O biliyor. Bilal abi bizi bire taşı Bilal abi.
Allah Allah. Bak hele abimizsin abi.
Emrullah.
Ya abi canım.
Bak hele nedir benim ablamız ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Neredesin dedim, duymadın beni.
Çağıracağım sana.
Yarın ablamın düğünü var, ona hazırlık yapıyoruz sen.
Ya Red Bull doldur
Aa, beni niye çağırmadın düğüne?
Gel yarın.
Neredesin ki?
Adana.
Hemen gelirim yarın.
Bardak
<laughs>
içiler Allah. Açamadı ha bak.
Yarın gel.
Nasıl geleyim? Saçmalama ya. Ben İstanbul'daydım. Daha yeni geldim bugün Bursa'ya.